O zaman şunlardan atmamız lazım.
Cihat abi bunlar çok güçlü ya, ben sana söyleyeyim.
Şundan atacağım oraya. R ile döndür. Döndürdük baboş.
Ben bir tık ileriye yönelik bir şey yapıyorum Cihat abi.
Tamam gülüm.
An excellent location. No better spot than here.
Biraz da şundan atsak. İşe yarar sanki.
Okey.
Tamam. Burada da zaten 5 dalga var. Ben hazırım.
Bunlar ne yerdekiler?
Onlar ne olabilir?
O okey mantıklı.
Ezip geçecekler.
Bir dakika şimdi.
Hazır mısın?
Bir dakika. Ben bir de ok alayım bir tane de uzaktan dövüş için. Tamam.
6'ya bakacağım ya.
Yavaşlatmaya gerek olur mu acaba? Devler geliyor. Dak diye bir şey geliyormuş.
Oo! Bak şimdi silaha bak bak.
Ne oldu?
Bakıyor musun?
Bakıyorum, yayından izleyeceğim. Ultin mi o senin?
Evet.
Dur abi. Bunu aldık.
Hazır olduğunda haber ver.
Şövalye alamıyoruz. O kötü. Bunu alamıyoruz. O kötü. Bunu alamıyoruz. O kötü. Dur. Lım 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 lım.
Hazır olduğunda haber ver Genco. Şöyle bir alan hasarlı bir vuram da baboşlar bir önümüzden çekilsin. Tamam mısın?
Tamam sayılırım. Bitiyor.
Çağırdım. Çağır gelsin. Çağır çağır, ben karşılarım zaten.
Yolla yolla gelsin.
Ben şurada bir ulti vursam tamamdır. Çağır çağır.
Tamam okey ya. Çağırdım.
Çağır. Gelin baboş.
Neredesiniz lan? Gel gel burada karşılayalım Cihat abi gel.
Sağdan da gelecekler ama.
Cihat abi bunlar çok kuvvetli. Ölmüyor.
Oy o ne lan? Apa ben şöyle bir vuram.
Birini bile öldüremedim.
Kafaya kafaya.
Çektim adaleti dağıttım. Çektim emaneti dağıttım adaleti ulan. Allahu Ekber. Of ben çok güçlüyüm yalnız. Ben haksız rekabetim.
Ne diyorsun ya?
Daldım içlerine. Benim kılıç çok güçlü Cihat abi.
Maşallah kardeşime maşallah.
Oo, neler yapıyorum.
Ben şunları merak ediyorum ya. Bunlar ne yapacak? Ben şurada karşılayacağım o yüzden. Şunların ne yapacağını merak ediyorum ben.
Yalnız onlar da bana vuruyor ya. Cihat abi ölüyorum.
Oo.
Ben kaçtım Cihat abi. Onlar da bana vuruyor.
Babo. Şş. Kafaya. Kafaya çalışıyoruz kafaya. Eğimi iyi ayarla kafaya.
Evet. Ben ölüyorum. Onlar da benim kafama çalışıyor.
Aa nasıl lan tek attı bana?
Ben de ölürsem oyun biter herhalde, değil mi?
Yo geliyorum ben.
Enemies are preparing to breach one of our gates.
Aa burada da kapı varmış Apo.
Ya o yüzden tuttum. Ben orayı biraz şey yaptım.
Oha.
Ben öldüm. Dev geliyor abi.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum ki.
Sen neredesin ki? Ben kapının oradayım.
Ha, onlar geçemiyormuş kapıdan.
Kapıdan onlar geçemiyor da yani kırıyorlar kapıyı.
Ha, kapı birazdan düşecek.
Enemy forces
Ben şu kapıyı biraz temizleyeyim.
Ha.
Heavy orcs. This should be fun. Do not take them for granted. They are a bit
Gençler dağılın. Dağılın. Kapalıyız.
Oğlum bu ne lan böyle Apo?
Gençler kapalıyız. Hadi bakayım. Kapattık. Kapattık dükkanı.
<laughs>
Hadi bakalım Recep.
Allahu Ekber. Bu ne lan?
They've broken through a gate.
Oğlum Apo bu ne?
Here they come.
Ne abi? Daha ilk dalgaya rahat ol. Nereye kaçtın lan yine olmuş.
Oğlum daha ilk dalga diyorsun. Adamlar bizi maytap geçiyor. Nasıl olacak?
Yok ya, bir problem yok.
Oha dev geliyor Apo. Ağzıma tükürdü dev.
Deve vur abi. Ama orası senin, burası benim Cihat abi lütfen.
Ay.
Değil mi?
Bitti oğlum bu ne böyle? Ne geliyor böyle?
Dur dur dur. Biraz sakinlek.
Ana.
Bak şuralarda tamam. Evet.
Baba.
Şincik.
E bunu koyamıyoruz da o zaman bunu geriye koyacağız baboş.
Cihat abi bizim burada karşılamamız lazım bu arada.
Yok ya önde alabildiğimizi almamız lazım bizim.
İşte diyorum ya, burada karşılamamız lazım. Benim olduğum yere bak.
Gel baba. Çevir bunu. Bunları biraz daha bu tarafa koymak lazım.
Arkadaşlarım gelin bakayım.
Gelsinler mi? Gelsin mi?
Gelsin.
Ben verdim baba coşkuyu.
Ya. Bak abi buralarda yine o bal dök adam var. Onları
On the way.
Oraya da bir tane koyalım. Abi önde karşıda. Koş koş Cihat abi koş.
Oğlum bunlar nasıl geliyor böyle?
Allah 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 Allah. Kalk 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 kalk.
Apo çok fena geliyorlar.
Problem yok, problem yok. Biz de ben daldım aralarına. Allahu Ekber.
Allah Allah.
Allah. Açılın ulan.
Ultim yok, ultim yok. Abi nasıl tek atıyorsun?
Ana dev geldi, dev geldi, dev geldi. Lan nereye kaçıyorsunuz lan?
Ben ölmedim ama yaşamıyorum da.
Lan Allah.
Nasıl olacak?
Problem yok, ben varım.
Ha.
Ben ölümüne savunuyorum var ya Cihat abi.
Allah'ına kurban da.
Ama yeri geldiğinde kaçmasını biliriz. Ne vuruyorsun sen? Allahu Ekber, bu ne? Var.
Abi buraya kadar çekmememiz lazımdı bizim ya.
Daldım. Cihat abi öleceğim ben. Öleyim mi ya? Öleyim baştan geleyim değil mi?
Sen bilirsin.
Öldüm bile. Öldüm ben.
İyi yaptın da. Bunlar çift taraflı gidiyor Apo. Ay ayı vurdu.
Sol taraf sende, bura bende.
Oğlum deve. Hayır hayır.
Cihat abi o taraf sende. Geçerse senden bilirim. Kes biç Cihat abi orayı.
Oğlum çok geliyorlar ya Apo.
Geliyorum yardıma Cihat abi.
Durmuyor da.
Az daha dayan. Cihat abi senden kaçan var. Cihat abi!
Gitti lavuk ya. Ay develer gelmiş buraya. Ne oluyor lan?
Devlerin aşkı büyük olur.
Ya yine çok güçlüler abi ya. Gel artık kendine lütfen.
Devler artık headshot deniyor.
Abi hayır ya. Kaçtım kaçtım.
That was invigorating.
Oh be.
Dalga bitti. Bir dakika. Şimdi biz çok ileriye getiriyoruz adamları.
Ay. Evet.
Öncelikle şuralara koy.
Aa bak biz şeyi hiç kullanmıyoruz ha Apo.
Şundan neyi?
Bir dakika, bu ne yapıyor? Baboş.
Aa,
Hmm.
Ben bir şey koydum buraya Cihat abi.
Nereye?
Kocaman bir şey koydum ben.
Bu ne işe yarıyor acaba ya?
Gördün mü yolun ortasına?
Apo şu bir işe yarıyor galiba ya.
Bilmiyorum.
Bunlara.
Ne?
Şu ya. Bak şu var ya.
Oraya yönlendir abi o zaman. Kaç param var?
İşte onu yapmaya çalışacağım da.
Barikat kur abi, oraya yönlensinler.
Ha yalnız barikatım yok ya. Barikatı bıraktım.
Benim var.
Da onu nasıl yönlendireceğiz onu düşünüyorum şu an. Çünkü buradan da gidiş var.
Aa, biz burayı kapatalım. Cihat abi.
Heh,
Bak buraya yönlendirelim.
nereye? Neredesin?
Bu ne lan? Nereye geldim ben?
Ha o şeyden geçtin değil mi?
Aa,
Bak burada da kapı var.
ne oluyor lan?
Buradan da geçebilirler.
Evet, buraya yönlendirelim. Gel gel.
Geldim.
Bekle. Hallediyorum.
Anlayamadım söylediğin şeyi ama.
Ben anladım abi. Sen rahat ol. Arkana yaslan. Bak. Şimdi orası küçük dedik ya, orayı tutmak kolay olur. Buraya öreyim barikat. Buradan gelemesinler.
Tamam. O zaman şunları kaldır abi buradan.
Kaldıracağım kaldıracağım. Hepsini alacağım.
Efficient placement equals efficient killing.
Bir dakika.
Ver kardeşim bunları. Ver bunu da. Sen buraya tuzak kurduysan buraları da yok edeceğiz abi.
Nereye?
Nereye mi? Hani iç kısımlara.
Yo ben oralara bir şey kurmadım açıkçası.
Okey tamam. Orayı kapattık. Şimdi buraya yönlenecekler. Devlerin aşkı büyük oğlum. Şimdi şuraya ikişer tane şey atalım.
Abi buraya bunlar yine lazım ya.
Atılmıyor. Buraya da atılmıyor.
Perfection.
Easy Gaming Life.
Hazır mısın sen?
Sayılırım.
Ben de hazırım sanırsam. Abi şuradan geçememeleri lazım artık ya. Bu ne diyor ya?
Ya şu gereksiz sanki Apo ya.
Ne abi?
Şu büyük şey bu ne yapıyor? Fırlatıyor mu?
O tutuyor fırlatıyor.
Oğlum içeriye fırlatıyor. Dışarıya fırlattır bari.
Hayır bak dışarı yönde ya abi.
Bak ters koymuşsun. Hayır hayır ters koymuşsun galiba.
Abi bak oka bak oka bak. Buradaki oka bak Cihat abi.
E peki tamam o zaman.
Bak şu dışarı atıyor anladın mı? Bak alevlere.
Tamam okey çağırıyorum o zaman. Ben çağırdım.
Bu da alevlere atıyor.
Çağır babaş çağır. Çağırdı mı?
Çağır, çağır abi çağır. Devlerin aşkını.
Aha lan burada karşılıyorum Apo. Çağır gelsin.
Geldim. Dur güvende geleyim de. Orada karşılayalım.
Ya Allah.
Malzemelerimi yine koymuşsun.
İlk ikiyi vallahi iyi idare ettik. Hadi bakalım. Çağır babaş.
Gel kardeşim.
Çağır babaş çağır. Oha.
Aa, ok atabiliyorum.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Bas baba ultiyi bas. Alabildiğimizi buradan alalım. Kafalara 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 çalış. Bas baba bas ultiyi.
Devlere devlere devlere. Daldım içlerine.
Adamsın çünkü sen.
Allahu Ekber.
Dışarıda iyi aldık ya bu sefer.
Dev benim ağzıma tükürdü. Dev benim ağzıma tükürdü.
Devin kafaya çalışıyorum baboş. Vallahi direkt kafaya tek atıyorum.
Ben gidip can doldurup geleceğim abi.
Ba- Uhu. At baboş at at hepsini dışarı. Hayır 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 hayır.
Atıyor mu?
Atıyor atıyor.
O iyi faydalı o zaman o.
Aha. Devi ağzıma tükürdü.
O bu barikatı yıkmışlar. Cihat abi ben burayı tutuyorum. Bu barikatı yıkmışlar çünkü.
Aa şimdi yandık işte.
Niye?
Niye olacak yavrum? Şey.
Ne?
Oradaki bütün tuzakları kaldırdık ya.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Ben varım abi. Ben hepsine yeterim Allah.
Abi nasıl yıktınız ya? Pardon arkadaşlar, ezmeyelim birbirimizi. Bir müsaade edelim lütfen.
Sen nereye gidiyorsun baboş? Apo sağ sende sol bende yavrum.
Okey abi. Ben burayı kapattım. Buradan gelemiyorlar.
Tamam.
Bakayım, emin olayım da Geo'ya gelemiyorlar. Allahu Ekber. Yetti gayrı lan. Benim adım Osman Gazi Diriliş Ertuğrul'un oğlu.
Dövüşmeyin. Emi kuzum. Dövüşmeyin. Şşt, nereye gidiyorsun lan?
Benim adım Ertuğrul lan.
Direkt.
Ben Diriliş Ertuğrul.
İtmemiz lazım ileriye doğru.
O zaman ben Allah'a emanet abi.
Vallahi Apo diğer şeye gidiyorlar.
Dev geldi, dev geldi, dev geldi.
Apo ben buraya bir şeyler kuracağım Apo.
Vurdum ben.
Apo kur Apo. Allah sen bir şeyler kur.
Ağzıma vurdular. Öldüm ben. Tutman lazım.
Apo nereye tutuyorum Apo? Deli kimin gelilir.
Abi bırak devler geçsin. Aa bir ne yaptın? Buraya bir şey mi attın sen?
Ha ulti basıyorum da ultim boş. Dolmuyor.
Bitirdik bitirdik, rahat ol.
Ay. Vallahi rastgele attım ha buralara. <laughs>
Şimdi demek ki buraları kuvvetlendirmemiz lazım. Ben şuradakileri bir önce alayım.
Baba bu barikat.
Evet, güzel.
Sen şuradaki şeyi kaldır da barikatı buraya küçük yere kur ya. Ha bu büyükleri kaldır.
Alacağım alacağım. Buraları alacağım hep. Buralara dönmüyorlar demek ki.
Aynen.
Şimdi o zaman. Shift 1. Ben şunların şöyle ağzını.
Baba sankim daha güçlüleri gelecek ya.
Ne?
Sankim daha güçlüleri gelecek ya. Öyle bir şey hissettim bilmiyorum yani.
Bir şey diyeceğim. Ben bir risk alıp bir şey deneyeyim mi?
Dene tabii canım.
Risk bizim işimiz diyorsun Cihat abi.
Tabii.
O zaman ben şunu bir deneyeyim abi senin yüksek müsaadenle. Ne bu büyük şey acaba? Ne bu Cihat abi?
Müsaade var mı Bertay kardeş? Aa bu mancınık atıyor, mancınık atıyor.
Bu ne Cihat abi? Güzel mi?
Aha bak ben biniyorum böyle. Şimdi göreceksin güzel mi kötü mü?
Hayır in in Cihat abi in.
Sen mi bineceksin? <laughs>
Hayır şu buradan alayım. Burada kalmasın.
Hayır hayır oradan alma, oradan alma ona gelmiyorlar. Sen şuraya koy. Buraya koy tam buraya koy. Ha bırak oraya.
Bir dakika. Şunların şöyle base'lerine doğru.
Ha tamam bırak oraya, bırak oraya yeter.
Tamam. Adamsın. Gördün mü? Alan etkili.
Bu iyiymiş. Ama bunu taşımak lazım.
Çağırıyorum. Onu taşıyamazsın. Kaldırıp tekrar geri götürürsün falan yani. Hadi.
Çağır. Yola gel.
Çağırdım babaş. Acaba bana zarar verir mi? Ama çok zannetmiyorum ya.
Deneyelim.
More enemies on the way!
Vermiyor.
Yok yok, vermiyor yani. Adamsın. Bas mermiyi, bas mermiyi, bas mermiyi. Oo, elektriği bir kodu. Ne oluyor lan? Ay çok komik geliyorlar. Baba develere vur baba.
Abi develere zarar vermiyor ya.
Nasıl ya?
Ben yardıma geldim. Çektim emaneti, sildim adaleti gençler.
Allahu Akbar. Ver coşkuyu. Ne oldu lan? Bayıldım.
Ben ölmeyi bayılmak zannetmişsin Cihat abi anlaşılan.
Hadi ama kalkman lazım. Allah Allah.
Ben ta en geri kadar geldim. Bu lavuklar geliyor çünkü.
There are enemies in our rift room!
Dayıcım sensin sensin dayı. Sensin dayı. Sen nereye gidiyorsun lan tırık?
Abi devler sende Cihat abi.
Allah Allah.
Devleri ölümüne tut.
Baboş.
Orayı kırmadılar değil mi?
Baboş yok, kıramadılar, geri dönüyorlar. Ama ayağa kalkman lazım.
Tutuyorum, tutuyorum ben.
Abi sen tut orayı.
Abi çok geliyor Cihat abi. Haritaya bak. Bura bende.
Geldim. Geldim geldim. Geldim geldim geldim.
Burayı ben çok rahat tutuyorum ya. Problem yok.
Nereye gidiyorsun baboş? Nereye gidiyorsun baboş? Geldim geldim.
Ya şerefsiz, namussuz. Şunlar çok şerefsiz.
<laughs>
Cihat abi küçükler sende. Tamam mı?
Tamam tamam.
Of devler. Devlerin aşkı büyük oldu.
Verdim coşkuyu babaş.
Vay şerefsiz ağzıma tükürdü.
Hayır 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 hayır.
Öleceğim.
Aldım deveyi. Ver baba elektriği. Ver baba ceriyanı. Ver ceyranı. Ver baba. Ha, şöyle ya. Ver baba ceriyanı. Bak ya. Ver baba ver ceriyanı ver ceriyanı. Allah Allah.
Ego.
Ulan arkadaş.
Bir de vurmadan da bırakmıyor ya.
He?
Of. Dur bir can toplayalım, canımız full.
Son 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 baboş son.
Abi bence şu atanların iyi faydası var ya. Ben bir tane atan kurayım.
An excellent location.
Sence iyi faydası var mı?
Var var olmaz olur mu?
Here's where they will...
O zaman ben bir tane daha atan kurayım. Shift 1. Nereye tükürsün bunları?
Ben şu mancınığı kullanam da bu sefer.
Devlerin aşkı büyük.
Not enough coin.
Not enough coin. Gönder baba gönder gelsin.
Gönder gelsin. Abi,
Apo ben bir süre gelmeyeceğim geriye tamam mı? Buradan bayağı bir...
tamam. Mancınık sende mi?
He mancınık ben de buradan bayağı bir azaltırım diye düşünüyorum kardeş.
O zaman bir saniye.
Ne demek ne demek saniyeler senin. Ben verdim coşkuyu sen hazır olunca şettiri verirsin. Piu. Oğlum niye havada kapandı? Ha şey oldu çünkü. Piu. Gönder babaş böyle.
Evet abi. Çektim adaleti. Ay, çektim.
Ha kardeş hazırsan ver coşkuyu.
Verdim. İkimizde de mancınık.
Ne diyorsun ya?
İkili mancınık. Hadi bakayım. Durmacı. Of karak geliyor.
Has shown up to fight. We should remove him quickly.
He will disable the traps.
Cihat abi buraya geldiklerinde ben inip vuracağım, tamam mı?
Olur.
Sen devam et, sen durma.
Allah ben sürekli basıyorum baboş.
Ben hatta indim Cihat abi.
Oo bayağı devler geliyor.
Ben küçükleri hallediyorum.
Oo bayağı iyi.
Sen inme, sen devam et. Sen devamlı sık.
Ne oldu lan?
Allahu Ekber, in artık Cihat abi.
Aa bunlar bayağı buna hasar vermişler ya.
Devler geldi, in. Abi, abi özür dilerim abi.
<laughs> Abi.
Abi
Abi ben yapmadım abi o yaptı abi. Ben yapmadım abi o yaptı.
gel lan gavur. Senden büyük Allah var. Ya sen nereye gidiyorsun?
Allahu Akbar. Allahu Ekber. Aralarına daldım Apo.
Lan mikili fareler nereye gidiyorsunuz lan?
Oo ne oluyor lan?
Sen İskender büyüksen senden büyük Allah var ulan.
Güllaran. Allahu Ekber. Develerin arasına girdim valla.
Bu son mu? İnşallah sondur.
Bu son da biz de sonuz.
Rahat ol bizde o zaman. Of hem bana vurdu hem de ben ona vurdum. Allah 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 Allah.
Bas baba bas bas bas. Allahu Ekber. Ultim bir dolmadı ki şunlara bir cereyanı vereyim.
Ne veriyorsan ver Cihat abi de çabuk ver ne veriyorsan. Aksi halde öleceğiz.
Verdim de. Kafaya babaş kafaya. Hayır. Aa yukarıdan alev atıyor.
Diyorum ya işte demin de oldu. Dal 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 dal. Darak darak karak mı darak mı ne o işte.
Ah be gitti lavuk.
Tamam bir şey olmaz, gitsin ya.
Lavuk gitti ya.
Gitsin ya o da hep biz mi savunacağız?
Kafaya kafaya kafaya.
Köpekler gitmesin yeter. Cihat abi köpekler sende.
Aldım. Nereye gidiyorsun baboş? Nereye gidiyorsun baboş? Sen nereye gidiyorsun baboş? Geldim Apo yardıma.
Gerek yok ya ben çöküyorum bunların enselerine. Şapalığa koyuyorum.
Adamsın çünkü sen.
Acımıyorum.
That won't be the last.
Gelsene lan adam.
Vur da ve vur da ve baboş vur. Kafaya kafaya kafa.
Cihat abi sonuncu kalsın da sonuncuyla biraz eğlenelim bari.
Hayır. Aa, bitirmişiz.
Ayıpsın ya diyorum ya.
Ulan adamsın. Gel gel geri gel geri gel geri gel. Şunun ne yaptığını bir görelim. Gel geri gel. E hiçbir şey yapmadı bu.
Enemies in our rift room.
Çok gelince yapıyordur belki. Cihat abi sonuncuya sıkma. Dur bekle.
Sorry to see that one gone.
Ha geliyor. Son bir tane mi?
Uğur O da gitsin bari ya.
Aynen bu sonuncu lan. Bu da sonuncu.
O da gitsin.
Gel baboş gel.
Gel ya. Tamam sıkma sıkma.
Enemies at the rift.
Git kardeşim git. Ya da gitme sen niye git?
<laughs> Bravo be.